Herkese merhaba. Az önce paylaştığımız görselini Instagram sayfamızdan Kenwood kMix Mutfak Şefini teşhirimizde de detaylıca sizlere anlatmak, paylaşmak istedik.
Çok güzel.
Evet, bugün biraz da farklı aparatlar, hangi renkleri var bizlerde, değil mi?
Evet. Renkler, renk seçeneklerimiz var.
Bir onları detaylıca anlatalım.
Evet.
Teşhirimizde gördüğünüz gibi beyaz renk, farklı hangi alternatiflerimiz var?
Siyah rengimiz ve kırmızı rengimiz var.
Toplamda K M X'te üç farklı rengimiz var.
Ee, üç farklı rengimiz var.
Hı hı.
Ee, Kenwood markası ile ilgili biraz bilgi verelim.
Evet.
Ee, Avrupa'da bir numaradır.
Bir numara.
Ee, küçük ev aletlerinde özellikle.
Evet.
Ee, çok e, ergonomik bir e, şey vardır. E, hazne çıkartıp
Paslanmaz çelik mi?
paslanmaz çeliktir.
Şöyle detaylı gösterelim mi iç haznesini?
Şöyle bir detaylı gösterirsek.
beş litre paslanmaz çelik.
Evet, beş litre bin watt gücünde, gücünü de unutmayalım, onu da söyleyelim.
Hı hı. Kesinlikle bin watt gücünde.
bin watt gücünde.
Cihaz zaten metal bir gövdeye sahip, yani aslında biraz kaldırmak istediğinizde de ağır bir cihazda.
Evet, biraz ağır bir cihaz.
Ee, o anlamda hani kendini de hissettiriyor kalitesini, tokluğunu.
Evet.
Evet, sessiz çalışması kesinlikle.
Sessiz çalışması, sessiz çalışması. Ee, üç farklı aparatı var. Ee, bu çok hızlı bir şekilde e, güçlü çırpıcı olarak geçiyor.
Evet.
Haznenin içi on iki tane yumurta akı alabiliyor.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir buçuk kilo hamur e, karabiliyor.
Hı hı. Bu güçlü çırpıcı.
Ee, evet, güçlü çırpıcı.
Evet.
Ee, diğer e, aksesuarımız e, bu e, kekler, e, kek yapmak için, işte püre, patates püresi yapmak için, e, daha farklı pasta ürünleri için özellikle kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da daha güçlü bir çırpıcı.
Harika.
Mesela bunda hamur da karabilirsiniz, artı bir köfte, bir et yapabilirsiniz mesela o tarzda.
Evet. Değil mi? Mesela köfte kıymasını baharatlarla beraber de aslında karabiliriz.
Evet, köfte kıymasını tabii yapabiliriz. Ee,
Şu şekilde aparatlarımızı dizdik zaten güçlü çırpıcısı cihazın üzerinde.
evet, güçlü çırpıcısı. Ee,
Bir de şöyle bir silikondan spatulası çıkıyor aynı şekilde.
silikondan spatulası çıkıyor. O da e, şöyle gösterelim size.
Evet, gösterelim. Kilidini açtık.
Haznenin içini çok rahatlıkla e, sıyırmak için kullanılabiliyor.
Evet, şu şekilde sıyırabilirsiniz hamurlarınızı. Evet, teşhirimizde.
Ee, şey yaptığımız zaman güçlerini buradan ayarlayabiliyoruz. İşte kademe olarak birinci kademeden iki, üç, dört, beş, altı maksimum kademeye kadar e, istediğimiz şekilde ayar yapabiliyoruz.
Evet, çok doğru.
E, un ekledikçe, işte hamur daha fazlalaştıkça gücünü arttırabiliyoruz.
Hı hı.
E, bunun gibi e, özellikleri e, gerçekten mükemmel, mükemmel bir e, mutfak şefi.
Harika. Çok fonksiyonlu. Evet, geri dönüşlerimiz de çok olumlu.
E,
Özellikle şu anda kampanyada da olan bir ürün.
Kampanyada olması da tabii ki çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle.
Çünkü bunun mesela muadilleri demeyelim, hatta daha alt segmentlerde fiyatlar bundan daha yüksek.
Hı hı. Yüksek.
Şu anda güzel bir kampanyası da var.
Evet, satış fiyatımız dört bin dokuz yüz doksan T L.
Ee, doksan T L.
Ee, dediğimiz gibi farklı renk seçenekleri mevcut.
Ee, seçeneklerimiz var. Kırmızı ve siyah olarak da mutfağınızın dizaynına göre de renk seçeneği stoklarımızda her zaman mevcuttur.
Siyah. Evet. Mevcut.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Biz de teşekkür ederiz.
Evet. <laughs> Sağ olun.
<laughs>